Hanımlarına sesleniyorum ben mesela. Alın kendi paranızı kazanın ya. Alın kendi paranızı oturduğunuz yerden kazanın. Bundan daha iyi bir fırsat karşınıza çıkmaz. Neden? Normal evdeyken, çoluğunuza çocuğunuza bakarken, evinize bakarken sizin kargo verme imkanınız var mı? Siparişi takip etme imkanınız var mı? Fatura kesme imkanınız var mı? Yok. Ama evdeyken sosyal medyayı dibine kadar kullanıyor musunuz? Sonuna kadar kullanıyor musunuz? Kullanıyorsunuz. İşte bunu alın, bilinçli bir şekilde bu eğitimlere de katılın, seyredin ve buradaki yapılan mağazaların yapmış olduğu yöntemleri izleyin. Aile bütçenize katkıda bulunun. Bırakın aile bütçenize kendi paranızı kendiniz kazanın. İnsanın kendi parasını kazanması kadar güzel bir şey yoktur. Kazanın kendi paranızı. Ailenize mi harcıyorsunuz? Çoluğunuza mı? O kendi bileceğiniz iş zaten. Ne yaparsınız bununla ilgili? Ekstradan üç bin lira, beş bin lira gelir girse bir eve.